Cenab-ı Allah'la hayret makamında sürekli bağlantıda olmak lazım. Hayret. Şaşırma ve hayret makamında. Allah'ın her yaptığı şey acayiptir. Şaşırtıcıdır. O hayret makamından hiç çıkılmaması lazım. Sürekli şaşıracaksın. Sürekli şaşıracaksın. Şaşırmamızı engelleyen, insanların şaşırmasını engelleyen deccaliyettir. Şeytandır. Yani beyninin şaşırma gücünü inhibe ediyor, etkisiz hale getiriyor. Mesela bomba patlıyor değil mi insan? Heyecanlanır. Çok sakinse ne diyorlar? Şoka girdi diyorlar. İşte karşısında adamlar öldürüyorlar. Bomba patlıyor, eli yüzü yırtılıyor falan. Akıl almaz sakin oluyor. Nasıl? İyiyim diyor. Ne oldu buna falan diyor. Şokta diyorlar. İptal yani. Normal reaksiyon göstertemiyor. İnsanlar da işte şeytan, deccaliyet şoka soktu. Şokta insanlık. Mesela Darwin diyor ki tesadüfen yaratıldınız diyor. Amenna kabul ettik deyip secdeye gidiyorlar. Kabul ediyorlar. Her şey tesadüf diyor. Bütün meyveler, portakallar, elmalar, kavun, karpuz, kiraz, mandalina, insanlar, hayvanlar, bütün alem, her şey tesadüfen oldu diyor. Kromozomlar, çekirdek. Amanna ve sadakna kabul ettik diyorlar şeytana. Bilmeden, farkına varmadan bunu diyorlar. İşte bunu yıkacak olan da Mehdiyet. Yoksa öyle okullarla şeylerle olmaz. Tabii o bir ön kapı açar. Ama olmaz.